Merhaba sevgili arkadaşlar.
Casio Dual Time Timer'ı saatin ayarlamasını göstereceğim.
Bugün Casio Dual Time Timer saatinin analog saat kısmı ayarlamasını göstereceğim.
Bildiğiniz gibi bunlarda ayarlamak için herhangi bir kol bulunmamaktadır.
Gördüğünüz gibi bunlarda herhangi bir ayar kolu bulunmamaktadır.
Buradaki düğmelerle ayarlanmaktadır bu.
Ee, buradaki dört tane düğmeyle ayarlanıyor.
Bunun yolunu göstereceğim şimdi size. Şu e, bana görünen sol alttaki düğmeye
Ee, sol alt taraftaki düğmeye basarak sırayla bakın kronometre, timer, alarm, dual time ve peşinden H S yazısını görüyorsunuz.
basarak H S yazısının çıkmasını sağlıyorum.
Bakın H S'yi gördükten sonra gene sol üst düğmeye basmamız gerekecek.
Geri ayarlanacağını göstereceğim.
Sol üst düğmeye basarak ayar durumuna geçmesini sağlıyoruz.
Sol üstteki düğmeye basıyoruz.
Sonra sağ alt düğmeye, bakın sağ alttaki düğmeye
Sonra şu sağ alttaki düğmeye
bakın basıp bırakın, basıp bırakın.
iki defa basıp
Yelkovanın bakın ilerlediğini gördünüz. Kımıldadı ve bakın basıp bıraktıktan sonra tekrar bırakmayın. Sürekli basılı tuttuğunuz anda yelkovanın hızla ilerlediğini göreceksiniz. İstediğiniz saate getirin. Evet. Sonra bakın yaklaştıkça
dakika
basıp bırakarak daha böyle dakik şekilde dakikayı da ayarlayabilirsiniz.
basıp bu şekilde ayarladıktan sonra
Evet, ayarladıktan sonra gene sol alttaki
şu üstteki düğmeye basıyoruz.
düğme ya da üstteki sol üstteki düğmeye basıyoruz.
Sağ.
İşlem tamam. Evet.